Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz de çok iyiyiz arkadaşlar. Gül çeliklerimiz var. Bu gül çeliklerimizi e, canım takipçilerim e, Kasım'ın on yedisinde ektim. Şimdi az evvel paylaştığım videoya baktım. Kasım'ın on yedisinde e, gül çeliklerimizi yapmışık bunları. Bunları daha sonra yaptım. Yaklaşık bir hafta on gün sonra yaptım bu iki tanesini. Ama bunu Kasım'ın on yedisinde yapmıştım. Şimdi onun ne durumda olduğuna bakalım. Birçok arkadaşımız soruyor. Teyzeciğim gül çeliklerin ne durumda diye. Ben zaten bunları ekerken demiştim ki arkadaşlar bakın gül çelikleri on beş günde bir, yirmi günde bir kesinlikle köklenmez. Ee, köklendi mi köklenmedi mi diye çıkarıp sürekli kesinlikle bakmayın dedim. Yani çünkü kılcal damarları olur, köklen, köklenmeye başlar. Ee, böyle kılcal damarlar şeklinde kökleniyorlar. Sonra o kökler genişliyor. Arkadaşlar ben ektim ve e, Şubat'ın son haftasına kadar kesinlikle bir tanesini böyle kökünden çıkarıp bakmıyorum e, köklendi mi köklenmedi mi diye. Şimdi bütün bu e, hani on on beş gün içinde zaten bunlar filizlenmeye başlıyor gül çelikleri. on beş yirmi gün içinde filizlenmeye başlıyor. Eğer gözleri biraz gelişmişse. E, şimdi bunların tamamının tuttuğu anlamına gelmez bu güzel çeliklerin. Ama şimdi biz hemen on beş yirmi gün sonra bakmıyoruz. Şu an tam Kasım'ın on yedisinde ekmişiz. Bugün ocağın ikisi ve tam kırk beş gün oldu. Biliyorsunuz ki ben çoğu şeyimi en az kırk beş günde bir bakıyorum. Yani ona güzel köklenmesi, işte gelişmesi için, filiz vermesi için zaman tanıyoruz. Hiçbir şey için acele etmiyoruz arkadaşlar. Yani bunlar da bir canlılar. Yaşam süreçleri var, işte doğurganlık süreçleri var. Bu yaprakları çabuk üretilmiyor. Yani zamana ihtiyacı var arkadaşlar bu filizlerin de çıkması için. Filizler çabuk veriyor ama köklenmesi uzun süre sürüyor arkadaşlar. Ben bunların köklerine ne zamana kadar bakmayacağım. Şimdi köklendim diye bir tanesini çeksem çıkarsam arkadaşlar, eğer kılcal kökü varsa o toprağın içinde kalacak ve aa köklenmedi diyeceğiz. Ee, ya da filizlendi diye ay çok güzel köklendi diye de bir şey yok. Ama bu demektir ki eğer çelikleriniz böyle hani filizlenmişse çelikleriniz sağlıklı. Allah nasip ederse tutacak demektir. Tutmayacak olanı nasıl anlayacağız arkadaşlar? Mesela bakın benim burada olmuş. Az evvel gözlüğüm vardı ve görmüştüm. Bakın arkadaşlar, hem şeyi çok ince, çeliği çok ince, hem de bu artık tutmamış.
Buradan kurumaya başlamış. Altında da yok. Böyle hani böyle yarıya kadar kurumuşuna falan çıkarıp bakabilirsiniz. Onu çıkarıp atabilirsiniz. Ama yeşil olanı tutup çıkarmayın köklendi mi köklenmedi mi diye. Çünkü neden derseniz işte kılcal kökleri kopar ve onun yaşama şansını, o çeliğin yaşama şansını elinden almış olursunuz. Belki bir daha ektiğinizde o e, köklenmeyecek. Siz onun oraya e, ektik, adapte oldu. kırk beş günde ancak e, adapte oldu. Yeni yeni filizler vermeye başladı. Biz şimdi onu bir daha oradan işte çıkardığımızda çıkarıp ekersek, çıkarıp ekersek bu güzel e, canlı olan bitkinin yaşama şansını elinden almış oluyoruz. Biz bunu çıkardık ama bakın üstü zaten kurumuştu. Altta da hiçbir yaşam belirtisi yok. Ee, böyle yirmi tane çelik ektiyseniz onun bir beş tanesini falan e, tutmayacağını göze almanız lazım. Şimdi başka var mı arkadaşlar? Bir şeyimiz, gül çeliklerimiz oldukça güzel gelişmişler. Bakar mısınız? İnşallah hemen hemen hepsi tutmuş durumdalar ya da tutacak durumdalar. Belki bir iki tane daha fire, fire verebiliriz. Ama durumları çok güzel. Ee, arkadaşlar hemen şimdi e, bahçemin e, yazınki güllerinin videosunu koyuyorum. Onun arkasından tekrar bu çeliklerimiz hakkında konuşacağız. Ee, bahçemin e, bahardaki halini bir görün önce. İzleyelim. Ondan sonra bu çeliklerin nasıl olacağını hayal edelim. Nasıl güzel bir çelikler yetişeceğini hayal edelim. Burası benim e, evimin ön bahçesi. Burada muhteşem gülleri göstereyim size. Bakar mısınız güllerimize? Burada da böyle şahane güller var. Rengine bakar mısınız? Bunun daha açığı yok içinde. Burada bakın muhteşem bir renk. Diğerleri de kırmızı. Çok güzeller, kadife gibiler. Şimdi tam top patlamak üzere, hava kararıyor. Ee, çok aydınlık olmadığı için biraz yani karanlık görünebilir ama bir tanesini böyle çekeyim, göstereyim. Bakar mısınız şimdi? Bakar mısınız güzelliğe? Var mı böyle bir güzellik? Burada da yediveren gülümüz var. Arkadaşlar bahardaki güllerimizi gördünüz. Çok güzeller değil mi? Orası bizim evimizin ön bahçesi. Şimdi Allah nasip ederse Bu yazda, bu baharda bu çeliklerimizi orada göstereceğim sizlere. Nasıl güzel çelikler, nasıl güller olacağını. E, şimdi böyle hayal ediyoruz. Baharda da gerçeğini yaşatacağız, gerçeğini yaşayacağız o güzellikleri. Allah nasip kısmet ederse arkadaşlar. E, bakın bundan on gün sonra da bu çeliklerimi yaptım. E, bu çeliklerimin e, tutma ihtimalleri çok daha e, yüksek. Çünkü şeyler, e, şeyleri daha kalın kalın. Bakar mısınız? Gövdeleri, çelikleri daha kalın, daha sağlıklı durumdalar. Bunlar daha ince bunların çelikleri. Hatta şeylerden yani ilk bunu videosunu çekerken çok dikkat etmemiştim çeliklerin ince ya da kalıp olmasına. O yüzden bunlar şimdi çok ince çelikler olduğu için biraz tutmama ihtimalleri de ondan da yüksek diye düşünüyorum. Ama hiç çıkarıp attığımız çelik yok içinde. Bir tanesini işte gördünüz ama birkaç tane daha fire verebiliriz bunlarda. Ama bunların daha da yüksek arkadaşlar. Çünkü çelikleri daha kalın, daha sağlıklılar. Allah nasip kısmet ederse ne zamana kadar bunlarda tutacağız? Şubat'ın ya son haftası ya da ilk hafta, Mart'ın ilk haftası. Bunları eğer işte satacaksak e, siyah torbalara ekeceğiz. Ya da işte e, az önce videoda gördüğünüz gibi e, saksılar, üretim saksılarını ekeceğiz. E, Allah nasip kısmet ederse e, yetiştirebilirsek satarız. Yetişti, ya da işte bahçemizde bize şenlik olur, e, güzel olur nasip olursa. Yani çiçeği seviyoruz. Her, her, her halini, çiçeğin her halini çok seviyoruz. Allah nasip kısmet ederse yaklaşık burada e, otuz kırk kök vardır. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. İşte on beşte bunda varsa otuz altı, otuz yedi kök çeliğimiz var. Bunun on tanesini bile fire versek arkadaşlar, bu demektir ki baharda bizim yirmi saksı gülümüz olacak demektir. Ama tabii çok fazla renk alternatif var mı? Kırmızı, beyaz, sarı, e, turuncu yaban gülüm var. Muhteşem açıyor. Çok güzel açıyor. Çok seviyorum o turuncu yaban gülümü. E, ilk açtığında yaban gülü olarak açıyor. Sonra yaz sonuna doğru büyük kocaman e, gül açıyor. O, onu çok seviyorum. E, onun dışında işte krem rengi var. Yine oldukça işte birkaç rengimiz var. Az önce videoda seyrettiğiniz renklerden var. Kırmızısı bolca var. Tam kırk beş gün. Bir buçuk ay demektir. Bir buçuk aylık çelikler.
Ee, hani o on beş günde paylaşıyorlar e, gül çeliklerim tuttu diye. on beş günde gül çeliği tutmaz. Ben şimdi bile tereddütteyim köklenip köklenmediklerinden. Yine de size göstermek için bile e, çıkarıp bakmıyorum kökleri var mı yok mu diye. Ta ki ne zamana kadar bakmayacağım. Şubat'ın e, son haftası ya da Mart'ın ilk haftasına kadar. Bir de hep bir şey, umutlu olmak lazım. Yani arkadaşlar, yani yaptım, olacak demek lazım. Allah da ona göre veriyor. Yani biz de olmasın diliyoruz. Rabbim de onu beslerse, bizim için yetiştirirse, köklendirirse şükürler olsun Rabbime. Benim gül çelikleri hakkında söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.